Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Atmaca karadan denizdeki hedefe ateşlendi. Bölgede olmaması gereken Yunan gemisi yer aldı. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı Milli Güdümlü Mermi Atmaca'nın ilk kez mobil güdümlü mermi sistemiyle karadan denizlerdeki bir hedefe ateşlendiğini duyurdu. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, satıhtan satha milli güdümlü mermi atmaca ilk kez mobil güdümlü mermi sistemiyle karadan denizdeki bir hedefe ateşlendi. Bölgede olmaması gereken bir Yunan gemisi hafif yaralandı. Bu konuda açıklama yapmamıza gerek yok. Bir dahaki sefere parçası bile bulunmaz. Her gün başka bir füze testi yapıyoruz. Çok gezmeyin, yerinizde durun denildi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir atmaca füzesinin karadan test edildiğini belirterek, "Tebrikler Roketsan'a, tebrikler tüm paydaşlara, silahlı kuvvetlerimize hayırlı olsun" ifadesini kullandı. İsmail Demir vurulan Yunan gemisinden hiç bahsetmedi. Demir, Twitter hesabından Roketsan tarafından geliştirilen atmaca füzesine ilişkin paylaşım yaptı. Roketsan'ın Mavi Vatan'ın çelik kılıcı satıhtan satha milli güdümlü mermi atmaca, ilk defa mobil kara aracından koordinata güdüm yeteneği başarıyla test edildi paylaşımını hesabını taşıyan Demir, SOM, Atmaca, Çakır, seyir füzelerimiz yola devam ederken karadan denize uçmaya karar verdi Atmaca. Tebrikler Roketsan'a, tebrikler tüm paydaşlara, silahlı kuvvetlerimize hayırlı olsun değerlendirmesinde bulundu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.